Evet arkadaşlar, Phillip Islands'a geldik. Girişlere e, yirmi üç dolar girişleri. Kişi başı yetişkinler için. Burada yavruş yavruş lan siz nesiniz böyle? Çık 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 çık. <laughs> Etrafı da çekelim böyle. Çok güzel bu arada. Yollar falan zaten mü- mükemmeldi. Grup fotoğrafı çekilecek yerler bir sürü vardı. Koala. Pişt, pişt. Emmi. Emmi. <laughs> Şurada da bir tane var. Pişt. Koala. Ne, bunlar hiç buralı olmuyorlar ki. Pişt. Heh. Selam ver. YouTube. Selam YouTube. Selam YouTube. Selam YouTube.
Oğlum selam YouTube diyeceksin. Selam YouTube diyeceksin. Selam YouTube diyeceksin. Öyle mal mal bakmayacaksın. Mal mal bakma bana. Oo, sen beni çok mu sevdin? Bu eller ne bu eller? Bu eller ne? Aa tamam tamam. Tamam nazlı şey seni. Tamam. Tamam ya. Sakin ol ya. Heh, öpücük ver. Ne oldu? Ne oldu? Hı, hı, hı. <laughs> Lan gitme be oğlum. Aramızda bir şeyler olacak sanmıştım. Evet. İlk durağımız bu mini kangurular oldu. Daha büyükleri var sanırım ileride. Şu ama emminin tarlası yanmış, biraz dertleşelim. Selam emmi. Nasılsın? Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Yok bitti vallahi yemek ya. Ne oldu? Tarlanı kim yaktı? <gasps> Bu eller ne böyle? Bakayım. Ha. Tamam. El ele tutuşuyoruz. Ha, ne oldu? <gasps> Oğlum sen ne kadar tatlı bir şeysin lan. Ha? <laughs> Hoşuna mı gitti kasları? Kaslara bak kaslara. <laughs> Hoşuna mı gitti buranı ha? Sevmek. Ha? Ne oldu, bir sırıttın orada? Hı? Oh. Oh. Tamam lan, alırız yeni tarla sana. Tamam üzülme. Alacağız yeni tarla tamam. Tamam alacağız alacağız. <gasps> Alacağız yeni tarla. He. Çok güzelsin lan sen. Alın götüreyim eve götüreyim seni. Bizim bahçe var. Her gün beslerim ben seni, gel. Bahçe. Kanguru. Kira da almayacağız söz. Selamlar, nasılsınız? Merhaba. Selamünaleyküm, Berkay ben. Selam. Instagram'da beş milyon takipçim var. Beni takip ediyorsan eğer ee, bir avuç yemek, mama. Eğer takip etmiyorsan arkadaşına mama. Öyle mi diyordu? Şey tamam tamam, sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Ben sakin olun dostum. Kaslara bakayım. Kaslar. Oo, oo. Ben bunların bug'larını buldum. Bunların göğüslerini. Lan ne oluyor? <laughs> Tamam. Ha. Oh. Oh. Tekme atma bana bir anda ha. Tamam mı? Burada dinozor bulduk. Kaçma lan. Yemeyeceğim seni. Abi bir şey değil mi bunlar? Harbi dinozora benziyorsunuz ha siz. Şşş. Şşş. T-Rex. T-Rex misin sen? Cik cik. Burada mutant kuşlar var. Böyle garip. Piş piş. Hiç tepki vermiyorlar ama. Şşş. Şurada da kartallar vardı. Avustralya kartalı varmış. Çok bildiğimiz kuş yani. Ördek besleyelim bir de burada. Bölüm. Oh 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 yarasın. Elimi kapmadan ye öyle. Heh.
Al. Al şundan da. Aferin sana. Hiç korkmadan direkt verdim, görüyorsunuz yani. Elimi kapma korkusu falan yok yani. Aa, lan o benim elim lan. Parmağımı yeme. Parmağımı yiyor. Ee, selam hocam. Merhaba. Selamünaleyküm. Eğer Instagram'dan Selam. Merhaba. Rahatsız ediyorum. Ee, Instagram'da beş milyon takipçim var. Eğer Instagram'dan beni Selam hocam, rahatsız ediyorum. Merhaba. Nasılsınız? Instagram'da beş milyon takipçim var. Evet. Ee, eğer beni Instagram'dan takip ediyorsanız size iki yüz lira vereceğim. Etmiyorsanız sizi bugün pişireceğim. Kabul mü? Anlaştık mı? Anlaştık sanırım. Yemek ister misiniz? Ben size yemek vereyim en iyisi. Gezmeye devam. Kangurular zıp zıp gidiyor. Şurada çok kaslı bir tane kanguru gördüm. Ee, bodyci bir kanguru. Şimdi ona mama vereceğim. Tamam tamam tamam, sakin ol lan, sakin ol. Şş. Okey. Civcivlerine bir şey yapmayacağım, okey. Tamam. Reis ya. <laughs> Evet, burası bayağı geniş. O bura bayağı güzelmiş ya. Şimdi şurada kaslı bir kanguru abimiz var. Onun yanına gireceğiz. Umarım dayak yemeyiz. Var ya, ilgi meraklısın sen ha. Ha? Kaslara bak. Şşş, tamam. Hocam e, kaç ayda sizin gibi olabilirim? Merhaba. Kaç ayda sizin gibi olabilirim? Hocam. E, ka- kaç ay demiştim ama. Tamam, bakmayın, gidiyorum ben. Tamam. Tamam reis. Şimdi arkadaşlar e, bu tehlikeli duran kaslı bodyci abi biraz kanka olalım. Merhaba. Merhaba hocam. Kaç ayda sizin gibi olabilirim? Evet. Ya ayıp oluyor yalnız. O kadar besledim. Sen kaçıyorsun benden. Ah, biraz daha al. Gel. Gel kaslan biraz daha gel. Aferin. Aferin oğlum. Aferin. Yiyeceğim mi ben? Erkek. Seveyim seni biraz. Hı? Seveyim mi? <laughs> Ne oldu yeğenim? Hı. Oh. Ne oldu? Ah, seviyor mu kasları okşanmasını? Elimde mama yok. Seveceğim şimdi onu. Al oğlum. Al oğlum, al yeğenim. Al yeğenim, al. Şaka şaka. Gel. Ya seveyim gel. Al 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 tamam. Al al al. İkinci kez fake yedi. Dokundum. Bak ne var abi, bebiş var hatta, bakıyor. Selam bebiş.
Hocam merhabalar. Ee, Instagram'da iki milyon takipçim var. Eğer beni takip ediyorsanız size mama vereceğim. Eğer takip etmiyorsanız... Oh, oh ben öldü. Ne oldu? Hele. O, o kavga mı edelim? <laughs> Tamam gel seveceğim bir. Yiyen buradan E beşe nasıl çıkarım yiyen ya? He? E beşe nereden çıkarım ya? <laughs> Hocam selamlar. Hı. Kamera bu. YouTube'a selam. Selam söyle takipçilerine. Selam. Sen selam söyle. Söyle oğlum, selam söyle. Lan çekinme lan, çekinme. Utanıyorlar biraz. Heh, he yeğenim. Ne oldu? Ne bakıyorsun oradan he? Ne oldu? Oğlum ne oluyor? Şşş. Öyle. <laughs> Sen sizler tehlikelisiniz biraz. Sen iyisin ama. Hı. Evet, Phillip Island turumuza devam ediyoruz. <laughs> Eğlenceliler bu arada harbiden yani. Gerçekten eğleniyoruz. Aha, ben bu hikayeyi biliyorum. Bir köprüde bir tarafta kanguru, bir tarafta ben. Gözüküyor mu? Şimdi kim geçecek? İnatçı keçi hikayesi değil mi bu? İnatçı keçi hikayesi. Köprüden sadece birimiz geçebilir. Kanguru mu geçecek, ben mi geçeceğiz? Hadi göreceğiz. Sana meydan okuyorum kanguru. Ben kazandım. Biraz çok takmadı kendisi ama öyle inatçı olmamayı öğrendik bu videoda da. Oh! Kaslara bakayım mı? Bir göğüs ver. Hocam kaç ayda böyle olurum? Lan sen niye uysalsın lan? Donuk, bozuk musun? Robottu kanguru. Burada kanguru orduları var ama burada asıl kural korkmadan üzerinize yürüyün. Patron biziz diyeceğiz. Ben de body yapıyorum. Aa! Gördüğünüz gibi hiç tepki veremiyorlar. Kas, göğüs kası, göğüs kası uza, böyle kaçıracaksınız. Merak etmeyin, çok kalabalık olabilirler ama ben tek hepsine girerim. Onlar bunu biliyorlar. O yüzden bana yol verecekler. Tamam. O neydi lan? Reisiniz geldi. Reisiniz geldi. Hepinize tek giderim bu arada. <laughs> Şaka yapıyorum tabii. Little boy. Merhaba şekerim, nasılsın? Nasılsın bebek? Benim baby de var burada. Göz kas, göz kası, göz kası. Oo, bak bunların bir hoşuna gidiyor. Bak oh, oh, oh göz kası, oh, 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 oh. Selam, merhabalar. Merhaba. Oğlum sen ne tüylü bir şeysin öyle. Hı. Ne oldu? Hı.
Avustralya'ya geliyorsanız Phillip Island'a uğramadan gitmeyin. Çok güzel yani. Böyle kangurularla iç içe olmak falan. Hadi bay bay. Görüşürüz ha. <laughs> Kangurularla iç içe olmak falan çok güzel. Bazıları büyük kaslı oluyor böyle ama genelde boyutlar bu. Çok tatlı hayvanlar ya. Evet arkadaşlar. Kangurularla turlamaya devam. Ee, on beş dakika sonra mekan kapanıyormuş. Bay bay. O ses ne lan öyle? Bir on beş dakika sonra kapanıyormuş mekan ve on beş dakika daha buralarda turlayacağız. Sonra gideceğiz. Ama yani koala görmeyi umuyorduk. Koala göremedik. Ya gördük ama dokunamadık. Yani bu alanda vardır diye düşünüyorduk ama yokmuş sanırım. Varsa da biz göremedik. Enti. Öyle şimdi buradan bir de penguenlerin oraya geçeceğiz. O kadar. Baksana. Transa girdi hayvan. Şuna verelim mi arkadakine? Bu transa girdi ya. Bozuldu hayvan. Al gel. Gel seni seçeyim gel. Oğlum geviş getirmeyin, sizi bekleyemem ya. Gel. Bebe var sende gel. Al. Al. Gel. Hoppa. Ama sen küçücük de bir şeysin al. Sen de al. Heh, sen de al. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bay. Heh, ne oldu? Ne oldu? Hı. <laughs> Oğlum bozuluyor lan bunların göğüslerine inince. Bak şimdi bak. Bak. Bu kaçtı direkt. <laughs> Bazılarının göğüslerine inince bozuluyorlar. Hadi gidelim artık ya. Bay bay. Evet arkadaşlar. Şimdi penguen görmeye gelmiştik buraya. Penguenler falan geliyor işte sahile. Buradan bilet alıyorsun. Bir yandan da böyle arkadaşlar var burada.
Fakat penguenleri bugün ne yazık ki göremeyeceğiz. Sebebi ise biletlerin hepsi satılmış. Biletleri online'dan almamız gerekiyormuş. Yani buradan da satış yapıyorlar tabii ama ne yazık ki şansımız da tükenmiş. Ben de böyle içeriği geziyorum. Dondurulmuş peluşları bakıyorum. Dondurulmuş işte sanırım bunlar. Peluş mu deniyorlar? Öyle geziyorum. Böyle bir mekan var. Şurada neler var bakalım. Burada koala abilerimiz var.
Those all have sharp nails.
Hmm. Bu ne? Onun dışında bir şey yok. Çünkü giremiyoruz. Biletimiz yok. Evet. Neyse buradan artık eve dönme vakti ya. Bugün iyi gezdim. Güzel kangurular sevdik, besledik falan. Şimdi dönme vakti. Bu kadardı. Phillip Island'a tek önerim, gelecekseniz kesinlikle erken gelin abi. Sabah sekiz dokuz gibi çıkın yola. Erken gelin, çok vakit geçiremedik yani. Kanguruların oradan çıktığımızda zaten hava kararmaya başladı. O yüzden böyle sahil kesimlerine falan gidemedik. Sahil kesimlerinde falan da çok güzel yerler var. Artık biz başka bir zaman tekrardan geleceğiz. Buraları tekrardan bir gezeceğiz, göreceğiz. Penguenleri falan göreceğiz, bakacağız. Tekrardan bir video paylaşırım artık sizler için. Sizlere göstermeye çalışırım. Onun dışında kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Bir like'ınızı bir de abonenizi alırım eğer abone değilseniz. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.